Üç. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Berke var. Selamun aleyküm. Biz bir şeyler yaptık.
Aleyküm.
Geçenki server bozuldu falan. Uğraştım ben. Hataları düzeltmeyi falan yaptım.
Aa, evde zombi peşimde.
Nerede lan?
Aa!
Peki ben bir şey görmüyorum.
Sen mal mısın Ertuğrul? Oradaki neydi? Ay lamay mı? Ay iskelet bak. Ya git git sen yesin. Üf. Çok umurumdaymış.
Belki lama o. Bir bo... Ah!
Sen mal mısın? Gördün.
Daha yeni görüyorum. Dur ben şuradaki ağacı keseyim. O bana mal mal baktı zaten.
Ere ben boya topluyorum.
Oğlum kör oldum he.
Ere başlattın mı videoyu?
Ee, evet. Sen ne oldu?
Şimdi yatak rengini nasıl değiştiriyordu?
Belki bir şeyin sesi geliyor bana.
Ha tamam tamam buldum.
Ya çiçeği alsana oğlum. Belki orman yanıyor.
Ne?
Orman yanıyor orman. Dur.
Ya bana
Bana ne? İşte arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar saygısız bir insan yani. Böyle insanlarla böyle insanların suratına bakmayın.
kes lan.
Ya sus lan. Neyse. Ben gideceğim oraya bir bakacağım.
Orman nasıl yanıyor lan?
Allah var ya yanında sıçramış yine bir bok gibi.
Aa koş koş.
Koş koş. Ben gidiyorum.
Lan evde orman yanarsa bizim eve kadar gelir.
Ana. Hadi bas.
Aa bir tane koyun var Evde git sen onu kes. Ormanı ben söndürürüm.
Nerede?
Neyse sen burayı söndür ben ona gideyim. Evde çok karanlık.
Oğlum.
Lan Eymen lamaların çocuğu var lan.
Belki bana bir şey geliyor. Ay zombi.
Şimdi ben sana gelirim.
Anam yanlış baltadaymışım.
<laughs> Ne güzel kardeş oldunuz zombiler.
Çubukla dövüyor ya. Bu kadar yaratıcı bir insan hiç görmedim ya.
<laughs> Neyle döveyim, başka bir şey mi var?
Aa ben vurdum son halimle. Koyunu kestin mi?
Evet. Lan tavuktan ne istiyorsun?
İki tane. Dur boş ver tavuğu. Gel eve. O ne lan?
Ebru lamaların çocuğu oluyor muydu?
Oğlum. Bilmiyorum. Gel.
Ena lamanın çocuğu var ama bebek.
Belki Creeper var bizim evin orada.
Tim. Au!
Ena bunlar ne? Evet. <laughs>
Ya kaçıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar tek tek gelin.
Arkadaş.
Ana.
Seni.
Oh. Sakin ol. Sakin ol dostum. Yeneceğim seni.
Ya.
Karşım ne vuruyorsun sen? Mal mısın? Karşım yürü git. Ena gebereceğim.
Öldüm öldüm ben.
Öldürdüm.
Geliyorum. Şelaleden çıkıyorduk.
Aa, Ena koş. Ah. Ena arkamdan bir tane, önümden bir tane.
Ya ben yatakla checkpoint almadım mı ya? Arkadaşlar bu oyun bana gıcık.
Arkadaşlar gebereceğim.
Sen öl. Gel sana.
Ya yardım etsin birisi.
Bekle geliyorum. Ya yemin ediyorum bunda bile gıcık ya.
Ah, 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 ah.
Çık işte ya.
Ya geberdim Eyüptuna sen gelene kadar.
Bir de yüksek bir yerden düşmüş. Geri gel o şelaleden. Ben onların hep e, malzemeleri alayım da.
Arkamdan yaratıklar getiriyor.
Bir evin oradan gittik. Her bok toplanmış etrafa.
Eyüptuna arkamdan yaratıklar getiriyor.
Ya bir git ya. Ya git ya.
Öldün mü?
Hayır. Gelin lan. Götümü yiyor size bulaşmayın ya.
Eyüptuna şu sabah bir arkadaşlar işte bu kadar küçük bir oyundayız.
Ne oluyor lan? Benim eşyalarım yok belki.
Ben hepsini toplamıştım.
Sen nereye düştün?
Ne?
Sen nerede öldün?
Bekle dur, ne bileyim nerede öldü.
Salak yanımda. Belki nasıl biliyorsun? Ya şu zombi salak.
Bekle sabah oluyor. Sabah oluyor. Eyüptuna sabah oluyor.
Etlerimi buldum. Oluyor oluyor gel.
Evde sabah oluyor. Ya yine arkamdan birisi vuruyor.
Ya artık git kardeşim ya. Yanmıyor musunuz siz ya? Ya bak.
<laughs> Ya işte ya. Yürü git. Salak mısın kardeşim? Ere gebereceğim.
Ben ona kartopu atacağım.
Ere bende kartopu da yok. Götüme ok girdi benim.
<laughs> Ya belki sen nereden düştün?
<laughs> Götüm ok. Ya bir dur. Şunlar bir gitsin. Bu niye yanmıyor? Ha, öldü bu. Sen onu öldür. Bekle ben gidiyorum eşyalarımı.
Öldürdüm. Seviye bile atlayamamışız arkadaşlar ya.
Ben atladım. Ay o atlamadı. Bak beni bir yere itti örümcek. Ben geberdim oradan düşüp.
Vurdum.
Lan bizim ev yanıyor. Ha yok.
Nasıl?
Yok yok.
Evim oha senin tüm eşyaların burada. Gezinmiş.
Hani.
Gezintiye çıkmışlar. Aldım neyse. Artık benim değil.
Sen benim eşyalarımı niye aldın?
Peki dur. Şimdi bak şu yatağı
Oy okla kemik. Eyüp Tuna. Gel şey şu lamayı kemikle evcilleştireceğim.
o kemikle evcilleşmez.
Gel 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 gel.
Manyak.
Anana bu tükürüyor.
Bir dakika ben ne yapayım yani.
Eyüp Tuna tükürüyor bu.
Bir dakika.
Eyüp Tuna.
Balta yapacağım ben gideceğim koyun bulacağım. Gel işte ya.
Aa. Era şu şey yap. Odun versene bana.
Berke. Ya hiçbir şeyim yok şu an sal bana. Koyun lazım.
Ya odun ver odun, evi nasıl yapayım?
Berke koyun lazım sonra her gece ölüyoruz ya.
E evi nasıl yapayım ben şimdi Eyüp Tuna?
Elinle şöyle kırıyorsun yani ağaçları belki.
Ben inek buldum.
Ay inek de çok işimize yarayacak ya şu an.
Kesmeyecek miyiz?
Sen gel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay ne diyorlardı? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kurbanlık kesiyoruz.
Ve oha dört tane birden yan yana duruyor hepsi.
Helal kesim yapıyoruz arkadaşlar.
Gel buraya.
Aha ne sesi?
Ben seni çok beğendim. Ben seni çok beğendim. Dudakların kırmızı kırmızı.
Anam! Bebek zombi niye yanmıyor?
Era benim yanımda da zombi var da ben hiç ona takmıyorum. Bu inek.
Belki bebek zombiler niye yanmıyor?
Onlar yanmıyor.
Senin gibi şeyin ağzına sıçayım gelme.
Geberdin mi?
Hayır. Berke o benim peşimden geliyor sen kesersin tamam mı?
Ben senin yerinde değilim ki.
Eve geldim.
Ben evde değilim.
Gel lan velet. Gel lan. Neyse. Ben eve gireyim.
Abi ben odun kesmeliyim ya.
Herhalde bu sürümde kapıyı kırmaları yoktu değil mi bunların?
Var.
Hayır bu sürümde kırmıyorlar belki.
Era biz hala videoya video çekiyor mu?
Evet kapatmadım ki.
Tamam kapatma.
Arkadaşlar bu arada ne oldu onu anlamadım yani. Öyle, öyle saçma bir gece sürdük ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz bütün evin işini Eyüp Tuna bana bırakıyor.
Mod indireceğim. Sunucu bozuluyor ya. Sıkıldım şu işten ya.
Bütün evin işini Eyüp Tuna bana bırakıyor tabii eskisi gibi.
Tabii efendim sen e, şey yapmıyordun değil mi? Oğlum, senin yaptığın tek şey herhalde benim bildiğim boş takılmaca.
Kes. He he, ben şu an odun topluyorum. Ellerim yara bere içinde kaldı.
<laughs> Tabii efendim tabii. Lan tüm odunları ben topladım daha demin.
He he tabii.
Ben de sarı yapayım ya. Hiç sevmem ama neyse.
Aa sen yatak mı yapıyorsun?
Yaptım bile.
Ya Emre o yatak senindi. Ben sana yaptım. Ben kendime kırmızı yapacaktım.
Tam rengini değiştirirsin.
Tamam. Değiştiriliyor mu?
Yo evet belki değiştiriliyor tabii.
Kırmızı yapacağım.
Tüm etleri aldım. Yani acıktığında bana sorabilirsin.
Bende de var bir sürü.
Onları pişirmek lazım ya.
Ya dur bir tane daha da koyun var. Ay inek var. Onu da kes. Abi sen burada tek başına ne yapacaksın inek?
Onlar da pişsin.
Dur sen de kesin, sen de tahtalı köye git. Orada hem arkadaşların yanında eğlen.
Ya yavaş koşacağım arkadaşlar. Çünkü alma yani. Durmadan acıkıyor. Belki videoyu kapatak mı? Devam edelim.
Ya dursun. Ne güzel.
Lan bu Dursun buraya gelmiş mi?
Dursun kim lan?
Bak beynim gidiyor şu anda belki. Ya bebe ya git ya.
Ömrümden gitti ömür.
Oyun kasıyor zaten. Hocam. Şimdi gel. Koru beni.
Era sen neredesin? Ben evin yolunu unuttum.
Berke ya bu, bu velet zombi beni beni ya
Era bizim ev neredeydi?
al işte kaybolmuş.
Dur bakayım nerede lan bizim? Aa buldum.
Gelme.
Buldum buldum. Eyüp'ün arkandayım. Ay arka evin arkasındayım.
Ya gelme özürlü.
Eyüp.
Berke bu zombi beni bırakmıyor. Spiderman yaptı bu beni. Ya orada mis gibi hayvanlar var. Zaten ne der mis bir de hemen. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu bu kadar yapayım. Çok saçmaladık zaten. Devamını atarız. Ben birazcık geliştireceğim şuraları falan yani.
O Ebra yatağın rengini ben sarı yapmışım ya daha uymuyor.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.